Geride bıraktığımız Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimin akabinde bir yerel seçime doğru hızla ilerliyoruz. Son yirmi yıldır özellikle adeta Cumhuriyete, seksen yıllık Cumhuriyete bir devri sabık muamelesinin uygulandığı böyle bir dönemin akabinde bu yerel seçimlerin uzun bir dönem seçim olmayacağı anlayışı içerisinde ortaya çıkaracağı neticeler içinde nefes alıp vereceğimiz siyasi toplumsal iklimi de belirleyici olacaktır. O açıdan Demokrat İzmir olarak tarif ettiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerini, nasıl bir Türkiye hayal ettiğimizi her vasfıyla temsil eden İzmir'imizde Demokrat Parti olarak da bizler bu yerel seçim sürecinde geçmişte olduğu gibi dönem dönem İzmir'i idare etmiş bu hafızamızla beraber milletin önünde kuvvetli bir alternatif olmak için var gücümüzle tüm arkadaşlarımızla çalışacağız. Bugün bu vesileyle İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı inşallah sizlerle buluşturuyoruz. Beraberinde ayın yirmisine kadar teşkilatlarımız çalışıyorlar. Kademe kademe adaylarımızı inşallah ilçe adaylarımızı açıkladıklarımız var. Geri kalanını da siz değerli basın mensupları aracılığıyla İzmir kamuoyuyla da buluşturacağız. Türkiye'nin demografisi ortada. İzmir'e çok yakışacağını düşündüğümüz ve inandığımız bu dönem belediye meclis üyesi olarak önemli bir tecrübesi var. Aynı zamanda akademik kimliğiyle de e, bu birikimlerini, bu müktesebatını siyasette daha aktif, etkin bir şekilde aktaracağını da düşünüyoruz. Meselemiz sadece siyasette değişen bu demografi, sadece kamuoyu önünde bir değişiklik değil, zihniyet dönüşümüne de vesile olması için Sayın Burcu Bostancıoğlu'nu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak ilan ediyoruz ve sözü bu seçim döneminde söz yeniden milletin dedik, söz yeniden İzmir'in, söz yeniden kadınlarımızın diyorum ve kendisine mikrofonu takdim ediyorum.
Teşekkür ederim Genel Başkanım. Bugün tarihi bir gün. Çünkü otuz yıl sonra bir İzmir kadını olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiği şehirlerden biri olan İzmir'e Demokrat Parti'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım.
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının ışığında bir kadın siyasetçi olarak büyükşehir adayı olmak büyük onur ve sorumluluktur. Bu sadece bir seçim yarışı değil. Aynı zamanda Atatürk'ün başlattığı mücadeleyi ve kadınların toplumda daha fazla yer almalarına katkıda bulunma fırsatıdır. Ben üç kuşak İzmir kadınıyım. İzmirli kadınların temsiliyim. İzmirli bir kadın olarak beş yıldır yerel siyaset içerisinde kentime hizmet ediyorum. İzmir kadın dostu bir şehirdir. İzmir, Cumhuriyet kurulurken Anadolu'ya model olacak bir şehir olarak misyon yüklenmiştir. Zaman zaman bundan rahatsız olanlar şehrimizi, İzmir'imizi gavur olarak nitelemiştir. Oysa İzmir kültürü tüm Anadolu'ya kucak açmıştır. Biz bu şehirde batının en uç noktası olan Balkanlardan, doğunun en uç köşelerinden gelen vatandaşlarımızla birlikte nefes alan bir şehiriz. Biz İzmir'iz. İzmir herkes ana kucağı almıştır. Dini, dili, ırkı, sosyolojisi ne olursa olsun İzmir herkes bağrına basmıştır. İzmirliler olarak tarihin bize yüklemiş olduğu bu misyondan asla vazgeçmeyeceğiz. Romanlarımızla, Lazımız, Kürdümüz, Çerkezimiz, Türkmenimiz, Yörüğümüz, Boşnağımızla birlikte biz İzmir'iz. Biz birlikte güzeliz. Biz İzmir Demokrat Parti'nin evi, Demokrat Parti İzmir'in kalbi. Kısacası mekanın sahibi geri geldi. İzmir'i daha yaşanılır bir şehir yapmak için, İzmirlilerin refahını artırmak için bu yola çıkıyorum. Eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, çevrede ve daha birçok alanda İzmir'i hak ettiği yere taşımak için var gücümle çalışacağım. İzmir'i tüm İzmirlilerin şehri yapmak için yola çıkıyorum. Hiç kimseyi dışlamadan, ayrım yapmadan kucaklayıcı bir yönetim anlayışa İzmir'e hizmet edeceğim.